Herkese günaydın. 8 Mart 2023 günlerden çarşamba, haftanın ortasındayız. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Evet, ismini tam söylememiz gerekiyor. Evrensel bir gün ve Türkiye'de çok abartılan bir gün. Gerek siyasiler, gerek halk, gerek insanlar, buna kim derseniz deyin. Neden böyle söylüyorum? Kesinlikle bir tepkim olduğundan değil. Bence kutlanmalı. Bence en layığıyla kutlanmalı. Ama maalesef bizim ülkemizde günlere çok fazla atıf yapıldığı için bir gün çok kutsal görülüp ertesi gün yerildiği için o her neyse, kadın da olabilir, işte adalet de olabilir, ekonomi de olabilir, her şey sadece tek günlük bir krallık kuruluyor. Bu ülkede kadın cinayetleri bitmedikçe, bu ülkede kadına karşı yapılan ötekileştirme bitmedikçe, bu ülkede kadın hakları gerçekten özümsenmedikçe maalesef ki kadınlar her günü kutlaması, yani her kadınlar günü kutlaması hep böyle sözde sanki ağızdan çıkması gerekiyormuş gibi olacak. Evet, ikinci olarak konumuz deprem. Şimdi insanlar tabii siyasetle o kadar hemhal olduk ki bir iki haftadır deprem unutuldu gibi hissediliyor. Deprem unutulmasın. Şu an hala bölgede, Hatay'da, Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta deprem bölgelerinde çok ciddi sorunlar var. Bakın, yağmur yağıyor, rüzgar var, insanların çadırları yıkılıyor. 3-5 parça kıyafetleri var, onlar yıkılıyor. Artık çok hızlı bir şekilde, bakın Ramazan ayı da geliyor. Bu insanların bir şekilde bir konteyner kent hızlı şekilde daha böyle sağlam çadırlara geçirilmesi gerekiyor. Yardımların tekrardan bence başlaması lazım. Biz ülkecek çok hızlı hareket ettik. O yardımlar nerede gerçi, o da çok önemli. İddialar var. Çeşit çeşit iddialar var. Hepsini de duyuyoruz. Evet, bu şekilde günaydın saati bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.